Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni videoda daha karşınızdayım bu video Excel'le birlikte. Steam'de bir tane de oyun ücretsiz oldu. Size bunun haberini vermek istedim. Video başlamadan önce abone olup like bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün saat 23.00'da Twitch'te canlı yayındayız. Hepinizi bekliyorum. Hemen aslanız videomuza başlayalım. <clears throat> Öne çıkanlar diyelim. Hem oyun ismini aratırken de biraz sohbet edelim. 2 dakikalık video olacak zaten. Oyun ismi şu bu arada. Despotism 3K. Bayağıdır hastaydım. <clears throat> Bak ben sizinle birlikte alayım diye almadım. Hesabı ekle diyorum dostlar. Evet. Artık bedavaya bir oyun kazanmış olduk. Bakalım bunu oyundan sayıyor mu ya? Profil diyelim. Oo sayıyor. 891'de 892 oldu. İyi iyi. Bayağıdır yoktum. 6 gün falan. 6 gün oldu. Bugün de hatta 7 gün falan oldu olabilir. Evet, 7 gün olacak bugün de. Yarın yayın açacağım yani bugün saat 0'da bugün sayılıyor. Hepinizi bekliyorum. Link açıklama kısmında. Ve katılan kişilerin isimlerini görelim. Sonra videoyu bitirelim. Katıldıkları için kendime Night Force öğrenci kral almış. Fuworf öğrenci kral. Abdülkadir öğrenci kral. Kayseri Mantısı öğrenci kral. Bak Kayseri Mantısı önceki videoda yorumlara yazdın. Kanka bayağı canım çekiyor. Evet, yapma böyle nickler. Molex öğrenci kral. Umut Ayar öğrenci kral. Hüsnü öğrenci kral. 3KC Rörcüm öğrenci kral. Kerim öğrenci kral. Aliyan öğrenci kral. 5 krallık öğrenci kral. Eşek Ali, Eşekus Primal öğrenci kral. Oğuz kral. Taha Sütçü öğrenci kral. Ahmet öğrenci kral. Bay Metovle kral. Scofield öğrenci kral. Kakarot kral. Kaan öğrenci kral. Ahmet Ordur öğrenci kral. Eternal öğrenci kral. Azem öğrenci kral. Katılan kişilere, bizi destekleyen kişilere çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım oyunu almışsınızdır. Böyle daha çok oyun görmek istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açarsanız, bildirimi kesinlikle açın. Bildirimi açmazsanız bildirim gitmez ve siz de oyunu görmeden ne yazık ki indirim biter. Ark mesela bedava oldu. Birkaç dostumuz alamış. Birçok demeyelim çünkü bayağı kişi almış. 250 kişi birden Ark almış bedava olduğunda. Ya. Yani asla kaçırmayın derim. Evet arkadaşlar, <laughs> videom tekrardan sonuna geldi. İkinci outro gibi bir şey oldu. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.